Tarih on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen bir. Aziz Petrus Meydanı'nda kimsenin bilmediği bir isim tüm dünyada kendini tanıttı. Önce Vatikan, sonra da tüm dünya bir Malatyalı'nın Papa ikinci. Jean Paul'a ateş ederek yaraladığını öğrendi. Tetiği çeken parmak Malatya'nın sokaklarından çıkan Abdi İpekçi suikastıyla Türkiye'nin adını defalarca duyduğu Mehmet Ali Ağca'ya aitti. O basit bir tetikçi miydi yoksa uluslararası istihbaratın bir piyonu mu? Yıllarca arkamda K G B var dedi, sonra vazgeçti, ben Mesihim dedi. Gerçekle sanrı arasındaki çizgiyi öylesine bulanıklaştırdı ki kimse onun neye hizmet ettiğini tam olarak çözemedi. Bir dönemin unutulmayan ismi zamanla kendi yarattığı senaryoların tutsağına dönüştü. bin dokuz yüz seksen üç yılında Papa ikinci. Jean Paul, Ağca'yı Rebibbia hapishanesinde ziyaret etti ve onu affettiğini açıkladı. iki bin on yılında Türkiye'ye iadesi yapıldı. Ve bugün İznik'te yeni Papa on dördüncü Leo tarihi konsil için Türkiye'ye gelmesi Ağca'nın dikkatinden kaçmadı. Ancak Ağca kırk dört yıl sonra bu kez meydanın önünde sahne almak istedi. Papa ile görüşeceğim dedi, dostluk köprülerinden bahsetti. Ancak tarih tekerrür etmedi. Ağca İznik'ten uzaklaştırıldı.